Bakın, on sekiz Eylül iki bin yirmi beş. Çok net ifade etmek istiyorum. Tarım sistematik bir şekilde çökertiliyor. Öncelikle iş sivil toplum örgütlerinden başlandı. Sivil toplum örgütlerinin başlarına rahat kontrol edilebilir, ses çıkartmayacak, o makamları kesinlikle layık olmayan, liyakatı olmayan ama o makamdaki koltuktan gücünü alan insanlar oturtturuldu ve sesleri kesildi. Sivil toplumun tarımda özellikle sesinin kesilmesi bütün erken uyarı mekanizmalarının ortadan kalkmasına sebep verdi. Bugün bir süt fiyatı açıklandı Ulusal Süt Konseyi'nde ve bakın bunun tüketiciye kadar, yani hem üreticide hem tüketiciye nasıl bir sonucu olacak? Çok kısa özetlemek istiyorum ve uyarımı yapmak istiyorum. Ben bir vatandaş olarak görevimi yapıyorum. Bu iş böyle devam ederse, şu anda bu yıl bir milyardan fazla para ödüyoruz yurt dışına, dolar. Sadece et tüketebilmemiz için. O da eskiden tükettiğimiz etin belki üçte birini tüketebiliyor olmamıza rağmen ret-, yetmiyor. Avrupa'da yirmi altı lira olan çiftçinin eline geçen süt fiyatının karşılığında Türkiye'de müjde gibi yayınlanıyor. on sekiz otuz beş liradan on dokuz lira altmış kuruşa çıkartılmış. Bakın, Türkiye'de hayvan yeminin, hayvan beslemenin maliyeti Avrupa'dan yüzde yirmi dört daha fazla. yirmi ile otuz arası diyelim. Buna karşın fiyat yüzde otuz beş daha ucuz. Buna hiçbir çiftçi katlanmaz. Ve Avrupa ile en büyük farkımız, şu anda bankaya gittiğiniz zaman en kötüsü yüzde kırk faiz alabileceğinizi hesap ederseniz, bir tane hayvana harcayacağınız para, harcayacağınız yem ve sonunda para kazanmazken bu parayı götürüp bankaya yatırdığınız zaman hem sütten de hem etten de üretimden daha fazla kazanabileceğiniz bir ortamla karşı karşıyayız. Rica ediyorum. Bu enflasyonu, enflasyonu önlemek, baskılamak için diye uydurulan bu yalanı artık bir kenara atıp çiftçiye para kazandıracak, makul seviyede para kazandıracak bir fiyat açıklamadığınız takdirde şu anda et ithalatı yapıyoruz. İki sene sonra hiçbir üretim yapmıyor olacağız. Hiç kimse göz göre göre ileride bir umut ışığı olmadan bu üretime devam etmez. altmış yaşında alternatif hiçbir işi olmayan insan da devam etmez. İnsanlar yüksek faizin devam edeceğine inanıyor ve üretimin azalacağına inanıyor. Ben bugün Balıkesir'de yine bir üreticide gittiğim ahırda bir tane bile hayvan yoktu. Besi işletmeleri boş. Sadece ithalatla gelen hayvanlara bakmak üzere kurulmuş bir sistem var. Bakın, Türkiye Cumhuriyeti çok potansiyeli olan, Avrupa'yı besleme potansiyeli olup şu anda İthalat yapmak zorunda olan bir ülke ve bunun en büyük sebebi kesinlikle süt fiyatıdır. Yanlış belirleniyor. Maliyeti yirmi bir lira olan bu süt fiyatının en az yirmi beş yirmi altı lira, yani Avrupa Birliği mertebesine çekilmesi gerekiyor ki siz de tüketiciler olarak sağlıklı, kaliteli bir süt ve süt ürünü içebilirsiniz. İnanın bugün eğer bu fiyatlar derhal düzeltilmezse iki sene sonra demişti diyeceğim.